Gel, gel, girin lütfen. Biliyordum geleceğini. Nasıl bir insansınız anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Ben, e, ben size...
Hayır, kendimi kötü hissetmedim. Aslında bu iyi hissettirdi.
Gerçekten mi? Sizi her gün arayabilir miyim?
Hmm. Tamam. Arayabilirsin.
Canım, canım bak. Ali'yi hastaneye götürmem gerekiyor, tamam mı? Hadi bana yardımcı ol biraz, olur mu?
Mina ile gerçeği söylemem gerekecek. Bundan sonra hangi karar verirse versin benim için kabul edilebilir olacaktır. Yıkılacak. Paramparça olacak. Ne yapıyorum ben? Mina ile ne sunabilirim ki?